Bu şehirden gidiyorum. Gözleri kör olmuş kırlangıçlar gibi, gururu yıkılmış soyadlar gibi bu şehirden gidiyorum. İnsanlar taş gibi bana yabancı. Ağaçlar bensiz hüküm giyecek bulvarda. Bir tambur bir yalnızlığı anlatıyorsa o ışıksız pencereden ben onu duymuyor gibiyim. Bir ağaç ölüyorsa kapınızın önünde ben onu bile duymuyor gibiyim. Bu şehirden gidiyorum, gömerek geceyi içime. Sabahın hüznünü beklemeden gidiyorum bu şehirden.